Evet, ben başta Ziya kardeşim olmak üzere tüm AYS'deki arkadaşlarımızın hepsini kutlarız. Gerçekten güzel bir mücadele oldu. Hava bugün ne soğuk ne sıcaktı, ortalama bir havaydı. Sertlik olmaması en büyük sevindirici etkendi. Her röportajımda bunu söylüyorum. Her zaman centilmenlikten yana olunması gerektiğini söylüyorum. Zaten siz de bu konudaki tavrımı biliyorsunuz. Bundan sonra zaten takım arkadaşlarımızla almış olduğumuz karar gereği sadece tanıdığımız, efendi gözüyle gördüğümüz takımlarla maç yapmayı istiyoruz. Çünkü bizim buradan sonra bir yarınımız var. Yani rakiplerde de tabii böyle düşünen arkadaşlarımız çok olabilir. Ama olmayanlar da var. Ne yazık ki bunlar can sıkıcı olaylara gebe olabiliyor. Bu manada bugünkü maç bizim için dostluk maçıydı. Her ne kadar biz uzun zaman ara vermiş olsak da bence bugün bazı işleri iyi yaptık. Ama tabii onlar çok kondisyonlar ve çok diriler. Uzun zamandır da beraber oynuyorlar. Geçen sene de şampiyonluk yaşadılar. Onlara karşı şansımız düşüktü. Beklediğimiz bir maç oldu. Hepsinin ayağına yüreğine sağlık diliyorum. Bize de bugün takımda emek veren tüm arkadaşların emeklerine sağlık. Hakem ve sizin emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim Sercan.
Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.
Tebrik ediyorum iki tarafı da. Evet, Ziya kazanan taraf olarak siz de galibiyet serinizi sürdürüyorsunuz.
Öncelikle Sercan kardeşimin söylediği her şeye katılıyorum. Gerçekten çok centilmen bir takımlar. Her zaman da buradan dostça ayrılıyoruz. <clears throat> Sercan zaten bana pek bir şey bırakmadı. Kendilerini kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum kendilerine. Mutluyuz galip geldiğimiz için. Önemli olan buradan beraber ayrılmak. Tek temennimiz bu. Diyecek başka bir şey yok. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Herkesin ayağına sağlık. Tebrik ediyorum kardeşim.
Evet, ben de iki tarafı hem futbollarıyla hem de centilmenlik ve fair play çerçevesinde sahadan örnek olarak diğer takımlara örnek olarak ayrıldığı için ve her zaman bugün özel bir durum değil, AYS FC ve Kral'ın takımı her zaman centilmen takım olduğu için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ve sizin gibi takımların sayısının artmasını diliyorum.
Eyvallah abi.
İki tarafın da ayağına sağlık. Herkese iyi geceler, başarılar iki tarafa da.